Arkadaşlar merhaba. Bugün size telefonla ilgili yani hangi telefonu almanız gerektiği ile ilgili bildiğim kadarıyla yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi önce kendim hangi telefonu kullandığımı göstereyim size. OnePlus 7 Pro. Bence fiyat performans olarak mükemmel bir telefon. Şimdi hangi telefonu ne için alacağınıza karar vermeniz açısından yararlı olacağını düşünüyorum bu videonun. Önce epey'i açayım. OnePlus 7 Pro'yu açayım ben. Neden bu telefonu seçtiğimi size söyleyeyim. Siz de neye göre seçeceğinize karar verin bence. Neyin ne işe yaradığını az çok bahsedeyim. Şimdi öncelikle ekrandan başlayayım. Şuradan aynen. Şimdi 6.67 inç AMOLED ekranına geliyor bu. Benim için ekranın büyüklüğü çok önemli. O yüzden bu telefonu seçtim. Hiç çerçevesi olmayışı ben oyun oynamayı sevdiğim için benim için bulunmaz bir nimet. Ayrıca 90 Hz şurada gördüğünüz gibi ekran yenileme hızı var. Yağ gibi akıyor telefon açıkçası. Çok başarılı bir telefon bence. Öncelikle şimdi ufak telefon seven olur, büyük telefon seven olur. Ona göre seçmeniz gerekir. Neyi neye göre seçmeniz gerektiği konusunda karar vermeniz gerek önce. Ben çentiksiz, büyük ekran, iyi sesi olan, iyi görüntüsü olan bir telefon seçmeyi tercih ettim. Siz neye dikkat edecekseniz ona göre bakın. Bunda hani HDR10, HDR10 Plus, DCP renk uzayı her şey var bu telefonda. Ekran kalitesi çok iyi gerçekten. Bütçenize göre tabii seçmeniz gerekir. Telefondaki AMOLED ve OLED ekranlar bence en iyileri. OLED ekran bence çok başarılı. AMOLED'den bir tık daha iyi, daha doğal renkler sağlıyor ama AMOLED ekranda daha az güç tükettiği için hani biraz daha AMOLED'i tercih ediyorum ben. Ama OLED'de ben bir tık daha iyi bir görüntü kalitesi bana göre. Corning Gorilla Glass 5 zaten artık neredeyse bütün telefonlarda var. Hani Xiaomi Redmi Note 7 Pro'dan sonra bütün Xiaomi serilerinde, OnePlus'ın 5'ten sonra tüm serilerinde neredeyse hepsinde Corning Gorilla Glass 5 kullanılıyor. Samsung, Apple'ın bütün cihazlarında artık Gorilla Glass 5, 6 hepsi var neredeyse. Sağlamlık olarak fena değiller.
Batarya çok önemli. Batarya büyük olduğu sürece hani şarj süresini bayağı bir fark ettiriyor. Bu OnePlus'ta Warp şarj olduğu için bir saatte telefon %100 doluyor. Şöyle söyleyeyim. Bundan önce S9, Samsung S9 Plus kullanıyordum. O zaman çok fazla oyun oynamadığım için görüntü kalitesi, sesi, suya tozu dayanıklılığı olduğundan dolayı onu seçmiştim. Çok da memnundum ama oyun oynarken inanılmaz ısınıyor. Onu işlemci konusunda bahsedeyim. Bataryasının büyüklüğü gerçekten çok iyi. Uzun süre oyun bile oynamama rağmen şarjı çok iyi gidiyor. Şarjın hızlı dolması da ayrı bir nimet tabi. Siz de ona göre seçerseniz, yani S9 Plus şöyle söyleyeyim, 1 saat 40 dakikada filan şarj oluyordu. 3500 miliamper bataryası olmasına rağmen bunun bataryası 4000 olmasına rağmen 1 saat 10 dakikada yaklaşık %100 oluyor ve çok hani iyi oluyor. Gün içerisinde şarjınız azaldıysa hani kullanmayacaksınız telefonu, bir 20 dakika şarja koyduğunuzda %40 %50 şarj ediyor ve hani tüm günü rahatlıkla hiç kafanızı yormadan çıkartıyor size. Bu konuda mükemmel bir cihaz. Bütçeniz yoksa tabii biraz daha alt segmentte Xiaomi Mi 9T Pro, Mi 9T filan, onlar da gene çok iyi telefonlar. Xiaomi telefonlarda bence bir sıkıntı var. Bir yıl boyunca Pocophone F1 kullandım. Performans olarak, ekran kalitesi olarak hiç şikayet etmezsiniz. Ama şöyle bir durum var. Xiaomi telefonlarda suya ve toza dayanıklılık yapılmıyor ucuz olması için. Belli bir süre sonra mikrofonu, kulaklığı mutlaka hani neredeyse garanti gibi öyle söyleyeyim. Çalıştığınız ortamın toz oranına göre ikisi, yani kulaklığı, mikrofonu bir yerleri tıkanıyor. Böyle bir sıkıntıyla mutlaka karşılaşacaksınızdır. Bu videoda hani bunu özellikle söylüyorum. Xiaomi telefon kullanırsanız suya toza dayanıklı olmayanını mutlaka başınıza gelirdi. Videoyu izlerseniz de hani bunu söylediğim aklınıza gelir büyük ihtimal. Kamerasının iyiliği tabii ki çok önemli telefonlarda. Benim için de çok önemli. Ama hani bir tık ikinci planda benim için. Çünkü hani ben oyun oynuyorum daha çok. Ama bu telefon zaten gördüğünüz gibi de yoksa Omark puanında 111 puan almış. 2017'dekinde, bu senekinde 214 puan almış. Yani zaten iyi olmasını dikkat etsem de etmesem de telefonun kamerası iyi. Hani iyi kamerası iyi olanlar neler var? Mesela S9 Plus'ın da kamerası çok iyiydi. Bu ondan bir tık iyi. Mi 9'un oldukça iyi kamerası. Ne bileyim Huawei Mate 20 Pro'nun oldukça iyi kamerası. Huawei zaten Leica ile anlaştıktan sonra gerçekten kamera işinde oldukça iyiler. Yalnız ben aslında onları beğenmiyorum. Nedenini söyleyeyim. Çok yapay fotoğraf çekiyorlar. Yani ben fotoğraf çektiğimde yüzümdeki gözenekleri görmek istiyorum. Yani o kadar doğal olmasını istiyorum. Siz manken gibi böyle makyajlı falan istiyorsanız tabii Huawei bu konuda zaten sizin ayar yapmanıza gerek bırakmıyor.
Samsung'la Apple'ın fotoğraflarının oldukça gerçekçi yine. Tabii ki Apple bu konuda gerçekçilik konusunda bence en iyilerden, yani ilk sıralarda diye ilk sırada sayılır bence. Apple cihazlarda hani kamera konusunda adamlar gerçekten çok başarılı. İşlemci konusunda artık hani Snapdragon'ları hani 845, 855, 865'e geçildikten sonra bir tık geride kaldılar. Evet. Ama onlar da işletim sistemiyle kurtarıyor. iOS mükemmel bir yazılım. Kusursuz neredeyse. Yani bilgisayarda da telefonda da hani bir bilgisayarda Mac, telefonda iOS kullanılıyorsa bilgisayarınız, telefonunuz kasmayacak demektir neredeyse. O kadar temiz çalışıyor. O yüzden çok fazla donanıma ihtiyacı olmuyor iOS'un ya da Mac'in. Bu konuda hani Apple'ın pahalı olmasının sebebi donanım değil de biraz daha bence yazılım. Yazılımı gerçekten mükemmel. Şimdi işlemciye geleyim. İşlemci Snapdragon 855 mesela bu telefonda. Ama şöyle söyleyeyim. Snapdragon 845, 835 de dahil hatta. 835 dahil tüm Snapdragon'un amiral gemisi işlemcilerinde istediğiniz oyunu istediğiniz ayarda oynarsınız. Kasmaz, donmaz, ısınmaz. Yani hepsini denedim. Yurt dışından getirdiğim bir S8 Plus vardı. Snapdragon 835'li. Şöyle söyleyeyim. Exynos 9825'li S9 Plus'tan daha az ısınıyordu. PUBG, Mobile Legends'ı hepsini çok daha rahat oynuyordu. Hala da oynuyor. Onu oğlana verdim. O hani oynuyor. Snapdragon varsa telefonunda kasma, donma, hani bu amiral gemisi Snapdragon işlemcilerde gerçekten çalışma mükemmel. Şimdi telefondaki hani işlemci en önemli şeylerden biri. Zaten hani anakart gibi bir durum var bunda. Hani ekran kartıyla işlemci birbirine bağlı zaten. Hani aynı şeyde çipte yapıyorlar. İşlemciniz ise ekran kartınız da iyi demek oluyor. 7 nanometre bir işlemci üretimi var bunda. Snapdragon 855'te. Hani çok fark etmez 7'si ne bileyim Snapdragon 835'te 845'teki 14 nanometre olması falan sizi tüm her şeyde çok rahatlıkla götürecektir. E, şöyle söyleyeyim, en önemli konulardan biri bence RAM. RAM bendeki cihazda 8 GB ama 6 GB olanı da var tabi. Fark etmez. Şöyle söyleyeyim. Android cihaz kullanacaksanız üstünü basa basa söylüyorum bunu. 6 GB'ın altında RAM kullanan telefonlarda mutlaka bir kasıntı yaşarsınız. Yani Android'de 6 GB'da geçtikten sonra artık hani 1 yıl, 2 yıl, 3 yılda kullansanız 6 GB RAM'iniz varsa telefonunuz kasmıyor arkadaşlar. Hani Bir sorun yaşamıyorsunuz. Artık çok akıcı çalışıyor Android'de. iOS bu konuda çok başarılı, evet, ama artık Android'de 6 GB RAM'e geçildikten sonra bu iş çözüldü bence. 6 GB RAM Android'in ilacı. 8, 12 olursa tabii onlar mükemmel olur ama çok da gerekmez. Dahili depolama birimi UFS 3 bunun. Normalde 3, 3.1 çıktı. Bir tık daha hızlı gerçekten. Yaptığınız işlemleri aktarmaları biraz daha hızlı yapıyor. Ama UFS 3 kullanıcı olarak herkesi çok mutlu edecektir. Şu andaki hani orta segment ve üst segment tüm telefonlarda zaten UFS 3 var neredeyse. Bir sıkıntı yaşamazsınız depolama ile ilgili. Boyu ve ağırlığı ile ilgili hiç şikayetim yok benim. Hani büyük telefon seviyorum. Siz büyük sevmiyorsanız incine özellikle dikkat edersiniz. İşlemcisine dediğim gibi dikkat edersiniz. Ne tür bir ekran teknolojisi istediğinize dikkat edersiniz. Çentikli, çentiksiz, işte damla çentikli ya da şimdiki Samsung'un S20, S10 Plus serisinde olduğu gibi önde sağ üst köşede hani küçük birkaç delik olarak olanları var. Ben öyle tercih etmiyorum. Ekranın tamamına hani dokunabilmek istediğim için bu cihazı tercih ettim. Çok da mutluyum. Size de tavsiye ederim bütçeniz varsa eğer. Şöyle söyleyeyim. Bu 4G indirme, 150 Mbps, karşıya yükleme falan filan. Bunlar Türkiye için aslında çok lazım şeyler değil açıkçası. Yani indirme hızı Türkiye'de maksimum 100 megabit işte zaten. Karşı yükleme hızı da hani en zorlamış hali 6 megabit. Hadi çok hızlandırılmış hali 12-13 megabit falan işte. O yüzden bunlar karşıya yükleme, indirme teknolojileri çok da önemli değil açıkçası. Hani kimseyi bağlayacak bir durum değil. En dandik telefonu bile alsanız zaten Türkiye şartlarını karşılayacaktır. Android'de zaten hani günümüzün orta segment telefonunu bile alsanız artık Android 10 kullanılıyor. Wi-Fi kanalları Wi-Fi 5 var bunda ama normalde Wi-Fi 6 çıktı. Wi-Fi 6 hakikaten çok hızlı çalışıyor. Bir arkadaşımda Pocophone F2 Pro var. Wi-Fi 6'da hani modeminizde Wi-Fi 6'yı destekleyecek altyapıdaysa eğer hani daha temiz, daha stabil bir bağlantı oluyor ama çok da lazım değil açıkçası. Wi-Fi 5 zaten genelde bütün modemlerde var. Yani 810, 802.11 AC en iyi bağlantı zaten şu an Türkiye için. Ondan sonra neyden bahsedebilirim? Bluetooth versiyonu 5, 5.1'i çıktı. 5.1'i büyük ihtimal daha özellikle Bluetooth kulaklıklarda 5.1 çok daha net, daha başarılı ses veriyor hakikaten.
Ben kulaklık kullanmayı sevmediğim için bana lazım değil ama siz hani telefonu seçerken kulaklıkla kullanıyorum ve benim için çok önemli derseniz 5.1'li olmasına Bluetooth versiyonuna dikkat ederseniz gerçekten karşılığını alırsınız açıkçası, öyle söyleyeyim. Hoparlör özellikleri stereo çift hoparlör diyor mesela bu OnePlus'ta. Samsung'un tüm amiral gemilerinde hani S8 Plus'tan sonra Note serisi falan hepsinde çift stereo hoparlör var. Ses başarılı. OnePlus'ın sesi kesinlikle Samsung'un çok çok üstünde. Yani bu telefonda müzik dinlemek ayrı bir güzel. E, Xiaomi serisinde hoparlörler mono ve ses şeyi <laughs> hani ses yüksekliği çok düşük değil. Yine hani sizi tatmin edecektir ama netlik, böyle müzikleri dinleyiş, gerçekçilik, arkadaki tizler, baslar hani sizi etkileyecek seviyede olmayacaktır. Çift stereo hoparlör gerçekten çok fark ediyor. Bu yüzden hani müzik dinleyecek, şarkı dinleyecek biriyseniz stereo hoparlör, çift stereo hoparlörün olmasına ayrıca dikkat edin. Yani hangi telefonu ne için aldığınızı bilmeniz gerekir açıkçası. Şimdi bunda hani yazılmamış ama suya ve toza dayanıklılık OnePlus 7 Pro'da yok aslında bir sertifikası ama incelemelere göre bir dayanıklılığı var. Az çok yani dayanıklı. Benim için çok önemli değil. Ben zaten çok titiz kullanıyorum. O yüzden suya toza karşı çok önemli değil. Bir de ayrıca suya toza karşı dayanıklılığı bir tık var. Bunda hani yaklaşık bir yılı aşkındır kullanıyorum. Bir tıkanma, bir sesin azalması, kulaklıktan ya da mikrofondan sesin az git, yani mikrofondan sesin az gitmesi, kulaklıktan sesin az gelmesi gibi bir sorun yaşamadım hiç. Hala ilk günkü gibi. O yüzden hangi telefonun ne özellikleri olduğunu inceleyerek almak çok önemli. Ben öyle alıyorum. OnePlus 7 Pro'yu da büyük ihtimal bir iki yıl daha kullanacağım. Çünkü hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Her konuda mükemmel. Ekrandan parmak izi okuyucusu çok iyi çalışıyor. Yüz tanıması çok iyi çalışıyor. Size de tavsiye ederim. USB versiyonu 3 3.1 çok önemli değil USB versiyonu. Sizin açacağınız bir şeyi hani biri 10 saniyede açacaksa 3.1'de 8 saniye falan düşecektir. O da kullanıcı olarak sizin için çok bir şey fark etmeyecektir açıkçası. Bu yüzden de hani dikkat etmeniz gerekenler suya toza karşı dayanıklılık gerçekten Xiaomi cihazlarda performans olarak hiç sorun yaşamazsınız ama belli bir süre sonra mikrofonun kulaklığının tıkanma ihtimalini göz önünde mutlaka bulundurun. Dediğim gibi Bu tarz cihazlarda mutlaka o tıkanma oluyor. Peki başka ne istiyorsunuz diyelim. Telefonda ne olabilir? Kameradan bahsettik. Bağlantınızın USB Type-C ya da Type-B olması ya da Lightning olması Apple'daki, onu hani çevrenizdeki insanlara göre de seçebilirsiniz. Daha rahat bulmanızı istiyorsanız eğer. Onun haricinde söyleyeceğim pek bir şey yok. Hangi markalarda hangi modelleri tavsiye ettiğimi sorarsanız, konu altında bahsederseniz yazarım ya da bununla ilgili ayrıca tek tek hani bir ilk 10 falan yapabilirim. Yorumlarınıza göre ona göre yardımcı olmaya çalışırım. Herkese teşekkürler. Videoyu beğenirseniz destek atmayı unutmazsanız sevinirim. Bu tarz bilgilendirici videoları elimden geldiğince bildiğim kadarıyla çekmeye çalışıyorum. Hani birilerinin işine yararsa ne güzel, ne mutlu. Herkese teşekkürler.